Yakıştırdığım ama mutsuz son istediğim tek şey buydu yani. Hani aynen mutlu son çok yakışıyordu Ayşegül'le Poyraz için belki o kadar çektikleri çileden sonra ama dizinin genel yapısı bakımından kesinlikle mutsuz son noktalı.
Dizi. Mutlu son olsa bu kadar akılda kalmazdı.
Aynen öyle, akılda kalması için. Tarih ne demişler? Tarih mutsuzlar yazdı.
Tarih yalnızca mutsuzları yazar ve gerçekten de o şekilde.
Tarih yalnız. Aynen öyle. Yazdı da.
İstiyorsanız yavaş yavaş yolu göstermeye başlayalım sizlere.
Evet. Timelapse mi alacağız?
Yolu ufak çekelim.
Tamam.
Ondan sonra gittiğimiz yere kadar oraya ben hızlı çekimle zaten alırım.
Tamam.
Sonrasında zaten sizlere gideceğimiz yerde, vardığımız yerde de gösteririz.
Evet, kesitleri alırız. Sizler yolu izlerken aynı zamanda da sizlere Poyraz Karayel hakkında bilmediklerinizi anlatmak ve aktarmak istiyoruz. Dizimizin birinci bölümü 7 Ocak 2015'te yayınlandı ama dizinin çekimleri yaza dayanıyor. Ta 2014 yazında 20 Ağustos'ta çekilmeye başlanmış. Yani bunun da dizi senaryosunu ilmek ilmek işlendiğinin bir göstergesi diyebilir miyiz?
Yani evet, aslında diyebiliriz. Doğru söylüyorsun. Ben de setle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Herkesin bilmediği bir bilgi. Yıllar önce sette verilen bir röportajda setin en pozitifinin Ataberk Mutlu yani Sinan Poyraz'ın oğlu olduğu söylenmiş. En ağırbaşlı ve ciddi olan kişinin de dizimizin babası olan Musa Uzunlar'ın olduğu söyleniyor.
Musa Uzunlar zaten çok klas adam. Kendisinin ne kadar ağır başlı olduğunu bilmek için röportaja falan gerek yok yani. Adam zaten duruşundan belli ediyor kendini. Aynı zamanda İskender Büyük kaliteli adamdı.
Oynadığı rollerde bunu gösteriyor zaten.
Evet.
Poyraz Karayel 2. sezon finali 3. sezon başı da belki de Türk dizi tarihinin en büyük ters köşelerinden birini yaptı. Aylarca Poyraz'ın ölüp ölmediğini merak ettirdiler. 3. sezonun 2. bölümüne kadar da bu devam etti. Hala daha böyle aklıma gelince tüylerimin diken diken olduğu dizi olaylarından birisidir bu arada.
Allah az uykusuz kalmamıştık ya. Hatırlıyorum o dönemler diziyi son sahnesine kadar izlemek için böyle gözlerimizden uyku akarken böyle gözlerim bir şey içinde kalıyordu böyle. Zor kapanıyordu böyle.
Değil mi?
Zar zor şey yapıyordum yani.
Reklamın bitmesini falan beklerdik.
Evet. Poyraz Karayel öyle bir diziydi ki böyle başından sonuna oturduğun zaman tek solukta izlersin yani. Öyle bir diziydi ve uzun zamandır böyle bir iş gelmedi. Dizi boyunca sanki bir dizi değil de baştan sona bir kitap okumuşsun gibi hissettirmiştir. Oğuz Atay özellikle çok kaliteli bir göndermeleri vardı.
Bunun en büyük etkisi kesinlikle Oğuz Atay'dı zaten. Tutunamayanlar ve tehlikeli oyunlardı.
Albay amca bir başkaydı mesela. Poyraz'ı düştüğü yerden kaldıran adamdı. Her anında destek olan bir adamdı.
Albay amca ve Ayşegül diyelim. Ayşegül de vardı.
Seni aldatmışım gibi davranıyorsun ya, ben bundan nefret ediyorum.
Aldatmadın mı?
Öldürürüm seni. Ben neyi kimi aldattım?
Ayşegül belki sen beni aldatmadın ama sen bizi aldattın be. Bizi aldattın be.
Ölmüştün, ölmüştün.
Sen de ölseydin.
Denedim. Denedim, olmadı.
Biri edebiyat, biri aşk. Aslında Poyraz Karayel dizisi.